Sevgili yükselen balık burçları, öncelikle 2024 yılında sizlere huzur, sağlık, mutluluk, bolluk, bereket ve başarı diliyorum. Şimdi hep beraber bakalım balık burçlarını özet şeklinde 2024 yılında ne bekliyor arkadaşlar. Sevgili yükselen balık burçları, kazançlarınız ön planda görünüyor. Maddi konular, miras, nafaka, tazminat, bu konularla alakalı paraların size geleceğini gösteriyor gökyüzü. Ve burada arkadaşlar aynı zamanda öz değerinizi de sorgulayacağınız bir sene olacak bu sene. İkili ilişkilerde değişim, dönüşüm. Burada sağlığa da dikkat et diyor size gökyüzü. Maddi anlamda iyileşeceğiniz bir sene, evet. Ama arkadaşlar bir taraftan da özellikle ameliyat, operasyonlar gibi durumlarda yaşamanız söz konusu. Elbette bütün yükselen balık burçları yaşamayacak. Natal haritanızdaki gezegenlerin yerleşimine bağlı olarak burada böyle bir şey yaşamanız da mümkün. Dediğim gibi ve maddi anlamda iyileşmek için özellikle 2024 yılında kazandığınız paraların küçük de olsa bir kısmını bağış yapın derim. Mayıs 2024'ten sonra iş, kariyer, sosyal statünüzde değişiklik, ev alım satım, iş değiştirme, bazılarınız emekli olabilir belki. Bunlar söz konusu, taşınmalar, statünüzün değişmesi, bununla alakalı radikal kararlar vermek söz konusu olacaktır. Sağlığa da dikkat edin. Rutin kontrollerinizi de lütfen ihmal etmeyin derim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.